Geri su Geri çekilmeye başladı evet. Su geri çekiliyor. Aynen bak bu. Şu an böyle su altında. Alo. Buyurun yanım. Alo. Alo. Teknelere bak. Tekneler bak, bak. gidiyor. Alo. Bak, bak, bak. Batan tekneler, bak, bak. tekneler var. Buraya bak. Şimdi sular geri çekiliyor değil, değil. bak. Tam ters oluyor şeyler gitti koptu. Oo. Of, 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 Oo. Of, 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 of. Abi şeyle gidiyor ya. ya. <laughs> of of tekneler oh. mekneler gitti. Ya. Bütün tekneler su altında bağlı olduğu Biri iskeleyle battı. beraber iskeleyle beraber batıyorlar. Abi ponton komple gidiyor. Alo. Vah <laughs> çok kötü <laughs> oğlum burası. Tüsüne yani, yani, mi oldu? Yani, Bütün tekneler tekneler mekneler battı <laughs> burada. Yok yok zor kaçtık zaten. Vallahi dakikayla kaçtık yani. Çizir mi oluyor Asya şu anda? Evet. Vay, soğan şu, bak, şimdi tam tersi ya. oluyor. Şu anda çekiliyor sular. Uf. Uf Ha of, şimdi of, tam of, tersine gidiyor yani tekrar geldi. Yani, Şuralar hepsi gitti. stasyon su Çok altında. Oo, of of of. Of. Teknelere bak. Tamam, Birbirine giriyor tekneler şu an. Gitti tekneler. <laughs> ha? Of. Thank uh you. -huh.